Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, Milas Salı Pazarı'nda vatandaşlarla bir araya geldi. Vatandaşlarla bir araya geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyuz. Milas'ta hemşehrilerimizle kucaklaşıyoruz bir taraftan. Bir taraftan sohbet ediyoruz. Çok güzel pazarımız. Herkesi davet ediyoruz bir kere Milas Pazarı'na. Milas Pazarı bölgenin bir kere en zengin pazarıdır. Eskiden biz Bodrum'da mahrumiyet içerisinde yaşıyorduk. Yalan değil. Bizim çocukluğumuzda Bodrum'da mahrumiyet vardı. Bütün alışverişimizi gelir Milas'tan yapardık. Ben sünnet olduğumda Milas'tan alışveriş yaptık. Abim evlendiğinde altınını, mobilyasını, her şeyi Milas'tan aldık biz. Milas Pazarı'na Türkiye'nin her yerinden, Muğla'mızın her yerinden vatandaşlarımızı davet ediyoruz. Buradaki ürünlerin hepsi bu Milas'ın kendi üreticilerinin köylerinde ürettiği ürünlerdir bunlar. Bazen diyorlar ki fiyatlar pahalı. Şimdi geçerken bir hanımefendi çok pahalı dedi fiyatlar pazarda. Arkadaş, bu pazarcıların suçu değil. Bu çiftçinin suçu değil. Bu suç girdi maliyetlerini bu kadar arttıran mazotu, elektriği, suyu, ondan sonra gübreyi, fideyi, tohumu bu kadar arttıran bu hükümetimizin sorunudur bu. Bu çiftçinin sorunu değildir. Eğer vatandaşlarımız birine tepki göstereceklerse hükümete göstersinler. Eğer bu ülkede pahalılık varsa bu pahalılığın müsebbibi çiftçi değil, esnaf değil, işçi değil, emekli değil. Kim? Hükümet. Pazarcılarla, bu teyzemle pazarlık etmeyin. Eğer üstüne 10 lira yazdıysa 20 lira verin alın bunu. Bu abimle, bu üreticiyle pazarlık edilmez. Eğer üstüne yazdıysa bil ki o hakkını istiyordur sizden. Hiçbir şekilde sizi kazıklamaz. Bundan hiçbir endişe duymayın. Onunla pazarlık etmeyin. Asıl pazarlık edilecek olanlar bu ülkede büyük sermaye, bu ülkede büyük karteller, büyük marketler, onlarla pazarlık etmek gerekir. Buradaki insanlar alın terini istiyorlar. Hiç ben bu ülkenin bu zor şartlarında bu üretimi yapmaya devam eden çiftçilerime de sonsuz şükranlarımı sunuyorum.